Herkese cümleten selamünaleyküm. Hayırlı sahurlar arkadaşlar. Bu izlemiş olduğunuz videodaki çalışmaların hiçbirinin bizimle alakası yoktur. Bu çalışmaları biz yapmadık. Sadece tork G P R üç yüz megahertz dipol anten cihazımızın deneme çekimleridir bunlar. Deneme çekimi mahiyetinde yapılmış çekimlerdir. Öncelikle onu belirteyim. Kesinlikle ve kesinlikle bu kazıların, bu çalışmaların bizimle bir alakası yoktur. Sadece cihazımızı test etmek için yaptığımız deneme çekimleridir. Bakın bu çekimde e, görmüş olduğunuz anomali, e, bakın e, çekim yaptığımız bölge burasıdır. Bizimle hiçbir alakası yoktur. Neden? Özellikle hep diyoruz, e, bu işlerin cihazı G P R'dir. E, G P R'den başka cihazlar e, maalesef e, yine üstüne basa basa söylüyorum, hikayedir. Bakın biraz önceki gördüğümüz kaya yığma mezarın e, deneme çekiminde e, gayet e, çok güzel e, çekimimizi yapmışız. O da olduğu gibi dümdüz e, meydana çıkmıştır. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık e, dört metre e, yükseklikten e, bulunmuş bir kaya mezarı ve gördüğünüz gibi e, deneme çekiminde e, dört buçuk beş metrede yaklaşık e, odanın, tünelin e, çatısını gayet güzel bir şekilde çizmiştir arkadaşlar. Burada e, tekrar e, bir gördüğünüz gibi hemen yüzeyde e, bir e, mezar var ve e, çekimi de gördüğünüz gibi bariz bir şekilde ortaya çıkmıştır. Her zaman söylüyoruz arkadaşlar, bu işte ciddi uğraşmak istiyorsanız e, bu işlerin e, gerçekten cihazı G P R'lerdir ve e, tork G P R e, Farmet Teknoloji'nin bir ürünüdür. Farmet Teknoloji de bu işi gayet güzel yapmaktadır. Aynı eşdeğerde e, Alman O K M'nin cihazları yüz elli iki yüz bin lira ama Farmet Teknoloji e, bayağı e, hesaplı bir şekilde e, sunmaktadır. Sizlere de tavsiyem. Gördüğünüz gibi burada da bir anomalimiz var. E, bir tork kullanıcısının çekmiş olduğu anomali ve hemen gördüğünüz gibi yüzeyde e, mezarın kapısı ortaya çıkmış. Bunlar hepsi tork G P R. Bu Antalya'dan Özcan kardeşimizin e, çekmiş olduğu bir deneme çekimi. E, burada da gördüğünüz gibi e, yolun kenarından geçmekte olan Kanalizasyon üzerinde yapılmış bir deneme çekimidir ve burada çok güzel bir şekilde anomaliyi vermiş, şeyi vermiş. Burada tekrar zannedersem gene bir tork kullanıcısının çekimi, deneme çekimi. Burada da bir Voxler çalışması yapmış kardeşimiz. Voxler çalışmasında görmüş olduğunuz gibi mezarı gayet güzel üç D olarak çıkarmıştır. Burada o mezarın ham datasını görüyorsunuz. Ham datası da burada bariz bir ortada. Bu çekimin e, ham datası e, çekmişler arkadaşlar. Gayet güzel bir çalışma olmuş. Özellikle bakın buradaki çekime dikkat ederseniz e, odanın kenarında e, taş yığmaları var. Çekimde görmüş olduğunuz gibi taş yığmaların dahi bariz bir şekilde çıkarmıştır. İşte G P R cihazların en büyük güzelliği burada. Burada bir e, çok basit e, kaya mezarı görüyorsunuz. Kaya mezarında da bir deneme çekimi yapılmış ve açık olmasına rağmen kaya mezarı çok güzel bir anomali almış arkadaşımız. Şurada e, çok güzel bir çekim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir mezar çekimi. E, bu oda değil kesinlikle ve mezar taşı ortaya çıkmış ama sonunda çalışma ne oldu? O konuda bir bilgimiz yok ama e, G P R maalesef varsa altta bir yapı hiç kesinlikle ve kesinlikle kaçırmıyor. Burada tekrar çok güzel bir oda çekimi yapmış arkadaşlarımız. Şöyle biraz daha büyüteyim. Mükemmel bir şekilde anomali çıkmış. Ve burada da görüyorsunuz o çekimin sonucu güzel bir deneme çekimi olmuş. Her türlü arazi şartlarında e, gayet güzel e, çekim yapıyor. Tekrar bakın e, buranın e, çekim yapılan alan e, cihazı da koymuş kardeşimiz. Görüyorsunuz tekrar mükemmel bir çekim olmuş. Burada bakın çok küçük bir e, tünel veya mezar çekimi yapmış. Anomali gayet güzel bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Görüyorsunuz çekim yapılan alanda burası. G P R çok güzel çizmiş. Bu güzelliği, bu netliği bir gladyometrede, rezistivizde de kesinlikle ve kesinlikle göremezsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tekrar bir çekim yapılmış. Çok yüzeysel bir oda çekimi yapılmış ve yüzeysel yapılan odanın, evet çekim yapılan odayı görüyorsunuz. Bunların hepsi deneme çekimidir arkadaşlar. Tekrar tekrar söyleyeyim. Bu yapılan çalışmaların kesinlikle ve kesinlikle bizimle bir yakından uzaktan alakası yoktur. Burada tekrar görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir e, tünel e, çekmişler. Tünel çekim bu, oda çekim değil arkadaşlar. Ve görüyorsunuz tünel burada e, görünüyor. E, çok güzel bir şekilde çıkmış.
Burada tekrar göstermek istediğim bir çekim var arkadaşlar. Şu üç katlı katalon mezar dediğimiz, yani üst üste üç mezar olan bir şey ve burada da bunun üç katlı Voxel çalışması yapılmış. Bunların hepsi netten alıntıdır. Bunları anlatmamdaki amaç arkadaşlar, G P R cihazlarının ne kadar faydalı, ne kadar gerçekçi, ne kadar nokta atışı yaptığını göstermek mahiyetinde çektim. Bu odanın da görmüş olduğunuz gibi çekim yapılan, e, açılmış oda mezarın üzerinde yapılmış bir deneme çekimidir. E, burada tekrar bir çekimimiz var, görüyorsunuz arkadaşlar. Odayı bariz bir şekilde çizmiş ve bu odanın çekimleri de buradadır. Daha birçok örnek e, verebiliriz. Vermemizde de bir sıkıntı yok. Burada tekrar görmüş olduğunuz bir e, deneme çekimi var. Odayı çok mükemmel ve mükemmel bir şekilde çizmiş. E, bu odanın da çekimi burasıdır arkadaşlar. Bu deneme çekimini biz Bergama Kınık bölgesinde çektik. Gayet güzel iki üç tane açık oda mezarı vardı. Onlar üzerinde çektik biz bunları arkadaşlar. Tekrar şöyle bir çekimimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da e, şu şekilde odanın anomalisini vermiş. O da zannedersem e, bu odanın çekimiydi. Gayet yüzeysel. Hemen doksan santimde e, çıkmış bir odanın e, çekimiydi. Burada tekrar belirtmek istediğim bir çekimimiz daha vardı arkadaşlar. E, onu bulmaya çalışıyorum. Zannedersem onu kaydetmemişim. Şu olabilir. Evet arkadaşlar, bu, bu odanın çekimi e, gayet güzel ve net e, bir çekim olmuş. Şu görmüş olduğunuz gayet yüzeysel, e, mükemmel e, bir anomali. Bunu ben çektim arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz kaya mezarının e, bir anomalisidir. E, kaya mezarını görüyorsunuz e, ve çekimi de gayet yüzeysel bir şekilde hemen kırk elli santimde odayı bariz çiziyor. Ve özellikle şu kaya mezarının çekimi arkadaşlar çok mükemmel ve güzel geçti. Bunun da çekimi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Odanın yapısı neyse üçgen şeklinde bir çatı vardı. Onun videosunu da çektik aslında ama onu zamanla paylaşacağız. Eski bilgisayarda kaldı. Onları da tekrar şey yapıp çekeceğim. Gördüğünüz gibi bir sıfır üçte alınmış bir oda. Zaten burada da gördüğünüz gibi yüzeyselde hemen seksen santimde, biraz da cihazı havaya kaldırdığımız için yaklaşık bir metrelik bir çekim oldu. Bunların çoğu netten alıntı değildir. Hep gidip bizzat yapmış olduğumuz deneme çekimleri. Şu da e, Kınık Hamzalı bölgesinde açılmış bir oda arkadaşlar. Bunu da bir e, deneme çekim yaptık ve burada görmüş olduğunuz gibi odayı bariz ve mükemmel bir şekilde e, çekti. E, biz sadece dostlarımıza, e, soran arkadaşlarımıza söylüyoruz. Bu işlerde gerçekten e, para yatıracaksanız, bu işi ciddi e, emek harcayıp e, para kazanmak istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi G P R'lerden başka e, cihazlara güvenmeyin. Hepsi e, yalan makinesi. E, maalesef e, satıcı firmalar bunu size satıncaya kadar yok dört metre çeker, yok beş metre çeker, on metre çeker diye şovlarla, yalanlarla satıyorlar. Ama maalesef e, araziye çıktığınız zaman kırk santim, elli santimdeki bir mezarı dahi göremiyorsunuz. Ama şu görmüş olduğunuz e, Tork G P R benim de kullanmış olduğum bir cihaz. Kesinlikle ve kesinlikle aşağıda bir yapı. Zaten bilgisayarda da bakın arazide yapmış olduğumuz bir e, çekimden sonra sigara molası vermiştik. Sigara molası arasında çektik. Görüyorsunuz. Odada bariz e, çıkmış. Sizlere tavsiyem G P R cihazlarından şaşmayın. G P R'lere güvenin. E, G P R'ler e, bizim bu tork G P R özellikle e, mala tabir ettiğimiz tekerlekli cihazların portatif elde e, taşınabilen, yani dipol anten arkadaşlar. Malayla <clears throat> bunların arasındaki tek özellik, mala dış etkenlerden, yüksek gerilimlerden etkilenmez. E, ama bu e, dış etkenlerden etkilenir. E, yüksek gerilim alanlarında en az bir yüz elli iki yüz metre mesafede çekmeniz gerekiyor. Çünkü yüksek gerilimin altında çektiğiniz zaman e, cihazın kalibrasyon ayarlarını bozuyor. Bu yüzden e, kapalı antenle bu dipol anten, yani e, kapalılar shielding anten diye geçer. Bunlar açık anten, dipol anten diye geçer. E, tavsiyem çok kullanışlı bir cihazdır. Herkese tavsiye ederim. Kapalı anten tekerlekliler çok pahalı. E, ikinci elini bile yüz yüz elli bin liradan aşağı bulmak mümkün değildir. Ama bunu e, Farmetteknoloji e, kırk sekiz elli bin lira gibi bir e, rakamla sunmaktadır. Ben memnunum. Şunu belirteyim, ben Farmet çalışanı değilim. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde otobüs şoförüyüm. Kesinlikle Farmet'le bir alakam, bir ilgim yoktur. Sadece makineyi Farmet'ten aldım. Memnunum. Memnun olduğum için de firmanın ismini söylüyorum. Sizlere nacizane dediğim gibi tavsiyem G P R'lerden şaşmayın. Boş boşuna diğer cihazlara paranızı harcamayın. Emeklerine yazık etmeyin. E, videomu burada sonlandırıyorum.
Hepinize hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Buradan tekrar e, beni seven, beni dinleyen e, abonelerime de özellikle söylüyorum. G P R'lerden şaşmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.